Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Özellikle Euro 2024'te performansını katlayan Ferdi Kadıoğlu, Fenerbahçe'den 30 milyon euronun üzerinde bir rakama transfer yapabilir. Bu sırada Ferdi Kadıoğlu'nun ayrılığı beklenirken Sarı Lacivertli ekipte sürpriz bir transfer gelişmesi yaşandı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Fenerbahçe, büyük kulüplerin peşine düşmesiyle 30 milyon eurodan başlayan görüşmelerle Ferdi Kadıoğlu'nu kaybedebilir. İsmail Kartal yönetiminde performansını artıran bir diğer oyuncu, Bright Osayi Samuel, Premier Lig ve Championship'ten kulüplerin ilgisini çekti. Wolverhampton ve Southampton bu transferle ilgilenen kulüpler arasında yer alıyor. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Fenerbahçe, Osayi Samuel'in olası transferinden yaklaşık 20 milyon euro gelir bekliyor. Geçen sezon 39 maçta 4 gol ve 6 asist yapan oyuncu, 2025'e kadar sözleşmesi bulunuyor ve başlangıçta 500 bin euro transfer ücretiyle transfer edilmişti. Osayi Samuel, Fenerbahçe formasıyla çıktığı 139 resmi maçta toplamda 7 gol ve 13 asist kaydetti. İki Fener taraftarı, Ferdi Kadıoğlu ve Osayi Samuel'in ayrılmasının takıma faydası olur mu sizce? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlarda bırakın ve en son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olun.